Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda aldara krem hakkında merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Aldara krem, saçlı deride veya cilt yüzeyindeki keratozun sebep olduğu hastalığın tedavisinde kullanılır. Çoğunlukla genital siğil olarak da bilinen siğillerin tedavisinde oldukça etkili ve hızlı sonuç almanıza sağlayan ilaçlardan birisidir. Aldara krem, genital siğil tedavisinde kullanılan ve siğillerin belirtilerinin ve etkilerinin kısa sürede geçerek iyileşmesini sağlayan bir ilaçtır. Aldara krem nasıl kullanılır? Genital siğil tedavisi için kullanacağınız aldara kremi doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde kullanmalısınız. Ellerinizi yıkadıktan sonra aldara kremi uygulayacağınız cilt yüzeyini de mutlaka temizlemiş ve kurulamış olmalısınız. Temizlenmiş ve kurulanmış cilt üzerine ince bir tabaka halinde uygulayın ve hafifçe masaj yaparak cilt tarafından kremin emilmesini sağlayın. Cilt yüzeyinde çoğunlukla herhangi bir kıyafetle kapatılmaması önerilmektedir. Aldara kremin muadili olabilecek veya eşdeğeri olabilecek bir krem ben araştırdım ama bulamadım. Şayet sizin muadil olarak gösterebileceğiniz bir krem varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şu anki aldara krem güncel fiyatı 229 lira 91 kuruş. Fakat bu fiyat videoyu ileriki tarihlerde izleyen kişiler için geçerli olmayabilir. Çünkü ilaç piyasasındaki fiyatlar oldukça hızlı değişebiliyor. Eğer daha önce aldara kremi kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de diğer video izleyicileriyle paylaşmanızı rica edeceğim sizden. Çünkü bu sayede karşılıklı olarak bir bilgi alışverişi içerisinde bulunabiliriz. Ve bu sayede bu kremi kullanmak isteyen kişiler için de gerçek kullanıcının ağzından işe yarayıp yaramadığını da öğrenmiş oluruz. Buraya kadar geldiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.